Nasıl savundu, nasıl karşı çıktı ona bakacağız. Gruplarda nasıl tepkiler aldı ona bakacağız. Ayrıca şu anda Türkiye'nin on bir ilinde ve İstanbul'da özellikle birkaç yerde e, tepki eylemleri var. Onlara bakacağız e, ve olayı her boyutuyla ele almaya çalışacağız. Medya boyutuna bakacağız. Neden bu kayıtlar yayınlanamadı merkez medyada? Bunu değerlendireceğiz. Ama hepsinden önce bir meslek, bir siyaset duayeni var karşımızda, konuğumuz Sayın Hüsamettin Cindoruk. Onunla değerlendireceğiz. Sayın Cindoruk, yayınımıza hoş geldiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Ee, Sayın Cindoruk, e, bunca yıllık tecrübeniz var.
İyi akşamlar.
Meclis başkanlığı yaptınız, Cumhurbaşkanlığına vekalet ettiniz, parti liderliği yaptınız, siyasette büyük deneyiminiz var. Böyle bir şeyle hiç karşılaştınız mı? Böyle bir durum hiç gördünüz mü siyasette?
Görmedim. Görmek de istemem açıkçası. Çok vahim bir durum. Benim gördüğüm ve benim tespit ettiğim konu ana muhalefet liderinin sözleridir ve onun iddiasıdır. Bir ana muhalefet partisi lideri kolayca böyle bir iddia ortaya koymaz. O çeşitli kişilere denetlettiklerini ve maalesef bu kasetin doğru olduğunu söylüyor. O zaman şöyle bakmamız gerekiyor. Bir başbakanın yönettiği bir suç örgütü var ortada. Bir başbakan ve ailesinin birlikte yönettiği bir suç örgütünü siyasi tarihte ne bizim ülkemizde ne de bir başka ülkede bugüne kadar bu kadar kapsamlı ne görmüşüz ne işitmişiz. Bu söylenen ve konuşulan konular bir araya geldiği zaman işin içinde zimmet var, rüşvet var, irtikap var. Ceza kanunun bütün e, açıkçası cezai müeyyideleri altına aldığı fiiller var ve fahiş miktarlar. Paralar çok fahiş. Mütevazi paralar değil. Unutmayın, İsmail Özdağlar'ın aldığı rüşvet yirmi beş bin liradan ibaretti. Ve çok önemli bir hadise yaşanmış gibi Turgut Özal bunu kullandı ve Yüce Divan'a gönderdi İsmail Özdağlar'ı. <coughs> O tarihten bugüne kadar da ufak tefek yolsuzluk iddiaları oldu. Ama bugün bu yolsuzluk iddiaları değil, ortada olan kesinlikle bir başbakanın yönettiği bir çeteden söz ediliyor. Başbakanın bu konuda sabah bir başka televizyona da söylediğim gibi yapacağı bir şey var.
Bu söylediği gibi kaset gerçekten bir tertipse <coughs> bunu teknik olarak ispat etmek zorunda. Görev ona düşüyor. Bağırmakla, hakaretle, küfürle, suçlamayla bu işin içinden çıkamaz. Ortada bir maddi delil var. Bu maddi delilin <coughs> hukuki veya hukuksuz tespiti de önemli değil. Bir karinedir bu. Ceza kanunundaki, ceza hukukunda bir kural vardır. Serbest delil telakkisinin istisnasıdır karine. O bakımdan bu karineye istinaden Cumhuriyet Başsavcıları da takibat yapabilirler. E, mahkeme eski bir Sayıştay Başkanı Millet Meclisi'nde AK Parti grubunda olduğu halde o yerindelik, öncelik ve başka bir takım denetimleri Sayıştay yapsın diye bizimle beraber çalışmış bir arkadaşımızdır. Ben bu sorumluluğu onlarla paylaşıyorum. Başbakanın kendisi bu fiilleri ika ederken açıkçası kendi grubunun müsamahasından faydalanmıştır. Kendi hükümetinin müsamahasından faydalanmıştır. Oradaki arkadaşlarımızın büyük kısmı geçmişte siyaset yaptığımız kişilerdir. Dürüst kişilerdir. Onlara da ayıp etmiştir ve Türkiye Cumhuriyeti'nin itibarını da zedelemiştir. Bugün bu hadise eğer gerçekleşirse, ki büyük ölçüde gerçekleşti, Türkiye Cumhuriyeti itibar kaybedecektir. Başbakanın suçluluğu, sanıklığı, hüküm giymesi vesaire bunlar ikinci meselelerdir. Türkiye bu kadar geniş kapsamlı bir yolsuzluk olayını fark etmemiş olmaktan ve bu konuda başbakana geniş yetkiler tanımaktan mustariptir. Ben hep bir şey söyledim. Türkiye'de iki tane siyasi iktidar var. Birincisi AK Parti'nin meşru iktidarı, seçimle kazandığı iktidar. Diğeri de başbakanın kendi kendine yarattığı ve vazifelerini suistimal ederek ortaya koyduğu muktedir başbakan ya da diğer ihtimal, siyasi iktidarın dışında fiili bir iktidar var. Şimdi anlaşılıyor ki o fiili iktidarın temelinde kapsamlı hukuka aykırılıklar var. Türkiye bunu çok kat'i biçimde men etmeli ve kat'i biçimde bu konunun üzerine gitmelidir. Başbakan kendisini savunmak istiyorsa o savunma hakkı da verilmelidir. Ama siyasi hayatımız bu ağır yükü üstünden atmalıdır. Son günlerde bir şey görüyorum. Rodeo binicisi gibi başbakan atın üstünde durmaya çalışıyor.
Bütün kurumlarımızı tahrip ediyor. H S Y K'yı, polisi, kolluk kuvvetlerini hepsini yerle bir ediyor. Besime Özer adında bir hukuk ve gerçekten yargıç ahlakına sahip bir kızımız geçen gün çok güzel bir açıklama yaptı. H S Y K Daire Başkanı. Diyor ki diktatörlük devirlerinde, darbe dönemlerinde bile bu kadar ağır hukuk darbe almamıştı. Ve diyor ki başbakana bağlı bir e, H S Y K ortaya çıktı. Ve onun özel yetkili bakanı var. Özel yetkili bakan bize baskı yapıyor diyor. Bu çığlığı, bu sesi duymalıyız. Bu artık particilik meselesi olmaktan çıkmıştır. Ben en önce AK Parti grubunu ve AK Parti'deki değerli siyasetçileri göreve çağırıyorum. Bu başbakanın bu konudaki savunmalarına dikkate almak koşuluyla kendisinin en kısa zamanda hesap vermesini bekliyor ve Türk milleti ve Türk devleti adına, Cumhuriyetimiz adına temenni ediyorum.
Sayın Cindoruk, çok teşekkür ederiz. Gerçekten sormak istediğim bütün soruların cevaplarını aldık sizden. Aslında e, Hüsamettin Cindoruk hem derin tecrübesiyle, siyasi tecrübesiyle hem de hukukçu kimliğiyle bize önemli ipuçları verdi. Aslında muhtemel bir yargılamanın belki ipuçlarını verdi. Bir suç örgütü, başbakanın yönettiği bir suç örgütüyle karşı karşıyayız dedi. Rüşvetten irtikaba kadar birçok başlığı verdi. Meclisi göreve çağırdı. Başbakanın dokunulmazlığının kaldırılması için bir gensoru verilebilir veya kendisi dokunulmazlığını kaldırabilir dedi. Cumhuriyet savcılarını göreve çağırdı. Bir takibata geçebilirler diye. Bu da son derece önemliydi. Ee, yolsuzluğun boyutunun ortaya çıktığını ve İsmail Özdağlar'ın zamanında sadece yirmi beş milyon nedeniyle e, görevinden alıp Yüce Divan'da yargılandığını hatırlattı ve Başbakanı e, at üstünde durmaya çalışan bir rodeo binicisine benzetti. Hüsamettin Cindoruk, kendisine çok teşekkür ediyoruz.